Uzunca bir süre geçmesine rağmen bizim köle hala uyuyor. Bir türlü kendine gelemedi. Bir de ölü gibi uyuyor yani. Mızrağın ucuyla birkaç kere dürttüm ama uyanmaya hiç niyeti yok gibiydi. Ben bunu çalışsın diye aldım, burada besledim. Bunun uyumaktan başka yaptığı bir şey yok. Dışarıdaki yoldaşlarımızın keyfi bir hayli yerinde gibi. En azından hala sağ salim burada duruyorlar. Fakat imarsız yapı girişimlerimiz sonucunda rakiplerimizin dikkatini bir hayli fazla çektik. Yakında bizi yok etmek için birliklerini yollayacaklardır. Hazırlanmak lazım. Ama köle burada böyle uyurken hazırlanmak da pek mümkün görünmüyor. Savaştırabileceğim ve çalıştırabileceğim yeni kölelere ihtiyacım var. Belli ki bu arkadaştan pek hayır görmeyeceğim. Ocaklardaki demir ve tuğlalar eritildikten sonra ocaklar sönmüş. Ben uyurken çalıştı herhalde. Mağaradan gelen yaratıklardan ve timsahlardan ara sıra küçük saldırılarla karşılaşıyoruz. Bizim dışarıdaki koruyucular hepsinin icabına bakmayı başarıyor. Bayıltma yöntemiyle bana çalışmaya zorlayacağım köleleri terbiye edebilmek için acı tekerleri yapmaya ihtiyacım var. Demir güçlendirmeler haricinde her şey tamam sayılır. Belli ki demir güçlendirmeler de her yerde lazım olacak. O yüzden elimdeki demir külçelerin bir kısmını dönüştürmeye karar verdim. Fakat elimdeki balyozla köleleri bayıltamam. Bu arkadaş vurduğun zaman beyninin pekmezini akıtıyor direkt. İşime gelmiyor yani. Onları bayıltabileceğim sopalara ihtiyacım var. Onun için de yeni bir tezgah lazım tabi. Fakat yeni tezgah için de çelik külçelere ihtiyacım var. Basit kimya işlerini yapabileceğim bir kazan inşa ettim. Burada katran ve kükürt kullanarak çelik ateşi oluşturabilirim. Daha önce tabakladığım bol miktarda deriden dolayı elimde zaten katran bulunuyor. Katranları kazanın içine attıktan sonra mağaradan çıkardığım kükürtleri de ekliyorum ve Stellfire'ları üretmeye başlıyorum. Ben bunlarla uğraşırken yavaştan akşam çökmeye başladı. Hava kararıyor. Karanlıkta gezmek de pek iyi değil derler. Küçük bir miktar Stellfire'ı kazandan alıp ocağın içine attım ve ilk çelik külçelerimi üretmeye başladım. Tabii çelik külçe üretmek için demir kullanıyorum. Biraz masraflı yani ama ilerlemek istiyorsam şart olacak. Evin içinde uygun bir yere bir presleme makinesi inşa ettim. Ve içine topladığım çöl böğürtlenlerini attım. Bu böğürtlenlerin suyunu içerek evden uzaklaştığımda susuzluğumu giderebilirim. Matara taşımama ve bir su kaynağı bulmama gerek kalmayacak yani. Karanlık çökmüşken yapacak bir şey olmadığından ben de biraz uzanayım dedim. Yok, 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 buraya değil, bir dakika, buraya değil. Yorulduk tabii, olur böyle aksaklıklar. Şöyle birkaç saat gözümü kapatsam zararı dokunmaz diye düşündüm. Zaten şu anda beklemekten başka yapabileceğim bir şey yok. Gözlerimi açtığımda pencereden içeri ışıklar sızıyordu. Gün doğmuştu ve demirci tezgahındaki demir güçlendirmeler de hazırdı tabi.
Yeni köleleri terbiye edebilmek için ilk acı tekerimi yaptım. Yeterli miktarda çelik külçe hazırdı. İnsanları bayıltabilmek için demir bir sopa yaptım. Bayılttıklarımı taşıyabilmek için iki de ip yapmayı ihmal etmedim. İpin ikincisini yedek olarak yaptım tabi. Biri koparsa diye. Elime sopamı aldıktan sonra en yakındaki kampa doğru yola koyuldum. Kamp zaten çok uzakta değildi. O yüzden oraya ulaşmam çok zor olmadı. Tabi işime yaramayacak adamları direkt indirdim. Bana savaşçıdan daha çok zanaatkarlar lazımdı. Ve üzerime doğru gelen adamlardan birinin zanaatkar olduğunu anlamam çok zor olmadı. Deri işlerinde uzmanlaşmış bir adamdı bu. O yüzden ona balyozla değil sopayla vurmaya başladım. Onu bayılttıktan sonra ayağından iple bağlayarak sürüklemeye başladım. Mesleğinde çok yetkin olmasa da şimdilik işimi görecektir. Ayrıca herhangi bir saldırı durumunda da adam adamdır. İyi bir zırh ve silah takviyesiyle düşmanlara karşı koyabilir diye düşünüyorum. Onu acı tekerine yerleştirip biraz da yemek verdim. Kavurucu sıcağın altında tekerleği döndürdükçe bana itaat etmeye başlayacak. Tabii muhtemelen bu biraz zaman alacak. E olsun, vaktim var. Beklerim ben. Yine de tekerleğin diğer kollarını boş bırakmaya niyetim yok. O yüzden yeniden kampa dönüp işime yarar başka adamlar bulmaya çalışacağım. Kampta iyi dereceli bir hamalla karşılaştım. Onu da almanın zararı dokunmayacak. En azından hem yüklerimi taşıtıp hem de onu yanımda savaştırabilirim. Ve hamallar genelde çok dayanıklı oluyorlar. Köleler terbiye edildiklerinde onlara da zırh yapmam gerekecek. Dolayısıyla deriye ihtiyacım var. Fakat yeni keşiflere çıkmadan önce kum fırtınası için bir maske yapsam iyi olur. Fırtınanın ne zaman geleceği belli olmuyor. Ayrıca maske beni çevredeki zehirli gazlara karşı da koruyabilir. Durum böyle olunca ilk maskemi üretmeye başladım. Ben bunlarla uğraşırken deri işleriyle uğraşacak arkadaşımız çoktan eğitimini tamamladı. Daha ılımlı görünebilmek için eğitim dedim. Yoksa eğitim olmadığının farkındayım. Bu arada videoyu sevdiysen abone olmayı, bir yorum yazmayı ve bir beğeni bırakmayı unutmazsan çok sevinirim. Kendisini de deri tezgahına yerleştirdim tabi. Artık deri tezgahında yapılan işlerin hızını arttıracak. Bu da zaman ve yakıt tasarrufu tabi. Ayrıca bir saldırı olduğunda da karşı koyabilecek. Tabi taş bıçaklarla ve paçavralarla ne kadar karşı koyabilirse. Hamal bir hayli dirençli çıktı. Biraz daha terbiye edilmeye ihtiyacı var. Bu esnada benim maske hazırlandı. Hamalı giderken yanımda götüreceğim için öncelikle onun silah ve zırhlarını ayarlasam iyi olacak. Tabii ona ağır zırh şu anda yapamam. O yüzden orta seviyeli bir zırh giydirmeyi uygun gördüm. Fakat hamalın taşıma kapasitesiyle bir işi yok. Gücünü ve dayanıklılığını arttıracak bir zırh yapsam daha çok işine gelecek. O yüzden kendine ayı şamanı setini yapmayı uygun gördüm. Şimdilik en azından. İlerleyen vakitlerde elbette değiştiririm diye düşünüyorum. Bizim deri işleriyle uğraşan arkadaş biraz yoruldu. Gidip benim yatağıma yattı. Şu kölelerle araya bir mesafe koymak lazım.
Bu arada Hamal da görev almaya hazırdı. Kediyle köpekle uğraşmaktansa en azından artık bir yoldaşım var. Hani diğer sürekli uyuyanı saymazsak. Kullandığı gürz gayet iyi sayılır. Eski ekipmanlarını çıkarıp ona yenilerini takdim et. Biraz korkunç oldu ama iyidir iyidir. Bu arkadaşa da Güvercin ismini vermek istedim. Ne bileyim, öyle aklıma geldi bir anda. İlk görevine çıkmaya hazır gibi görünüyordu. Heyecanı gözlerinden okunuyordu adeta. Ona beni takip etmesini söyledim. Savaşırken aç kalmasın diye biraz da lapa verdim. Ayrıca yaralanırsa diye biraz da bandaj verdim. Sonra da yeniden deri getirebilmek için güvercinle beraber yola koyulduk. Şunların icabına bir bak bakalım. Sana da alıştırma olsun. Savaş konusunda çok yetenekli olmasa da geyikten daha verimli olacağı kesin gibi görünüyor. Değişik bir mağaraya denk geldim. O yüzden içine bir göz atmak istedim. Fakat içinde hiç karşılaşmak istemeyeceğim bir şey vardı. Şu büyük timsah. Üzerine bizim hamalı saldım tabi. Fakat pek dayanabilecek gibi görünmüyordu. O yüzden ona işaret vererek kaçmasını söyledim. Neyse ki kurtulmamız çok zor olmadı. Bu timsah arkadaş biraz hantal. Sarp kayalıkların arasından yukarı doğru çıkmaya başladım. Ve burada garip bir yapıyla karşılaştım. Buradaki elemanlar düşmanca görünmüyorlardı. Bizi görünce herhangi bir tepki vermediler. Fakat büyük timsah biz fark etmeden arkamızdan gelmeye devam etmiş. Herkes onun üzerine çullanarak onu köşeye sıkıştırdılar. Ve icabına bakmaları da çok uzun sürmedi. Elinize sağlık, teşekkürler. Hazır ölmüşken ganimet de bize kaldı tabi. Ayrıca onun içinde sert çelikten çok iyi bir balta buldum. Ve iyi işlenmiş bir zırh tabakası da elde ettim. Sonra da onu parçaladım. Parçaladığım zaman midesinden iskelet anahtarı adında bir anahtar buldum. Tabi ne işe yaradığını şimdilik bilmiyorum. Anahtar varsa sandık vardır. Sandık varsa da hazine. Hazine de muhtemelen onun olduğu yerdeydi. Neyse, dönerken bakarım artık. Yeni bulduğum baltayı güvercine verdim. Benden çok daha iyi kullanacağı kesin. Biraz daha yukarı çıktığımda kanlı taşlarla karşılaştım. Ve burada garip giyimli adamlar vardı. Masanın üstünde bir kafa vardı. Ama konuşan bir kafa. Onunla biraz muhabbet ettikten sonra diğer adamlarla da muhabbet ettim. Tüccarların ne sattığını çok da anlamamıştım. Vakti gelince anlarım herhalde. Yine de burada biraz daha dolaşmaya karar verdim. Buradan edinebileceğim bilgiler bana fayda sağlayacak. Zanaatkara benzeyen bir adamla karşılaştım ve onunla konuştum. Kendisi bana golemlerden bahsetti. Yani aslında hayatı olmayan ama hayat verebileceğimiz canlılardan. Bu adam muhtemelen golem işindeydi. Aldığım bilgilerden sonra daha önce bulduğum kol ve bacak parçalarını golem yapmak için kullanabileceğimi öğrendim. Golemleri benim için malzeme toplaması için araştırabileceğimden falan bahsetti bana. Ya kafama yattı tabi. Bir ara kurcalarım artık bunu da. Bunlar da garip bir tarikat yani. Modernler mi ilkeller mi karar veremedim. Ama her yeri kurcalamaya devam ettim. Transfer taşı adında bir şeyle karşılaştım burada. Henüz ne işe yaradığını bilmiyorum. Ayrıca kafesler içinde insanlar görüyordum. Bunlar muhtemelen şu ortadaki taşta kurban edilmek için bekletiliyorlardır. Ya buranın da kurban taşı olduğunu anladım zaten. Burada çok gezmeyeyim de sonum onlara benzemesin. Koca timsahı 2 dakikada yediler, bana neler yaparlar yani. Yeniden büyük timsahı gördüğüm yere doğru gitmeye başladım. Çevrede belki bir hazine kutusu görebilirdim. Timsahın olduğu yeri araştırmaya başladım. Köşe bucak bakmama rağmen anahtarın açacağı herhangi bir hazine kutusuna rastlamadım. Belki de başka bir yerde işime yarayacak. O yüzden ben işime koyuldum. Bir anda etrafımızı sırtlanlar saldı. Neyse ki güvercinle beraber hepsinin hakkından gelmeyi başarıyorduk. Kendime daha kaliteli zırhlar yapabilmek için kalın deriyle beraber fil derisine ihtiyacım var. O yüzden şu anda filler öncelikli hedefim. Tabi gergedanların da icabına bakarım elimdeymişken. Bu arada alfa bir kaplan karşımıza çıktı. Güvercin bir hayli zorlanıyor gibiydi. Onun düşmesini istemedim. O yüzden yardım ettim ona. Arada fil de kaynadı tabi. Fakat gördüğüm kadarıyla balta zırh kesmede pek iyi değildi. O yüzden güvercine yeniden gürzü verdim. Sonuçta zırhı kesemediği zaman ne kadar güçlü olduğunun bir manası kalmıyor. Baltayı da elimden geldiğince kendim kullanmaya başladım. İyi kötü işimizi görecek kadar savaşıyorduk. Ama şu yozlaşmışlık adeta benim belimi büküyordu. Çarmıha gerildiğimde beni kurtaran savaşçı bir şehirden bahsetmişti. Bahsettiği otların rengi ve dağların yapısı oraya yakın olduğu izlenimini yaratmıştı bende. Yeteri kadar deri elde etmiştim zaten. O yüzden savaşçının bahsettiği şehri aramaya karar verdim ve yollara düştüm. Bir de farklılık olsun diye bir gergedan yavrusu çaldım. Ne bileyim, faydası olur bir yerde. En kötü üstüne binerim yani. Da ayakta mı öldü, ne oldu? Turkuaz renkte akan bir nehirden yukarı doğru yüzmeye başladım. Nehrin sonunda da yine o büyük timsahtan var bu arada. Tek başıma karşılaşmasam iyi olur. O yüzden oraya doğru yanaşmıyorum. Yol üzerinde akreplerle karşılaştık. Neyse ki balyozumla bu haşerelerin icabına bakabiliyorum. Sadece akrepler değil, zehirli yılanlar da çıktı karşımıza. Biraz daha ilerledikten sonra küçük bir vaha ile denk geldik. Buradan suyumuzu içtik. Fakat vahanın kenarında diğerlerinden farklı görünen bir gergedan vardı. Gergedanlarla aramız iyiydi. O yüzden onunla savaşmayı düşündüm. Fakat yakınına geldiğimde bunun iyi bir fikir olmadığını anlamam uzun sürmedi. Ve hızlı bir biçimde buradan uzaklaşmaya koyuldum. Gergedanın yakınlarında değişik bir yapı vardı. Bir inşaat sahası gibi görünüyordu. Muhtemelen buraya bir heykel yapıyorlar. Heykelden anladığım kadarıyla bunlar Mitra'ya tapıyorlar.
Blessings of Mitra upon chose me.
Rahiple konuştum tabi. Fakat rahip biraz çok konuşuyordu. Sözünü bitirmesini beklemeden yoluma devam etmeye verdim.
The
Çölü geçmeye devam ettikçe diğerlerinden daha büyük ve daha güçlü yılanlara denk geldim. Yani bir soksa selamı okutacak sanki. Güvercin de bakıyor öyle. Vur vur, bakma vur. Yılanın dikkati dağıldıktan sonra ben de arkasından vurmaya başladım. Yılanı öldürdükten sonra öncekinden daha büyük bir akreple karşılaştık. Kayaların rengi değişmeye başladığında yaklaştığımı anlamıştım. Fakat buradaki taş burunlular diğerlerinden farklıydı. İçin için yanıyorlardı bunlar resmen. Ve muhtemelen daha güçlülerdi. Yine de bizim kadar değiller tabi. Balyozumu kaldırıp hepsinin icabına baktım. Volkanik geçitten çıktığımda nispeten düzgün bir yere geldim. Önümdeki tepeyi açtığımda güzel bir kraterle karşılaştım. Buradaki suya girip biraz serinlemek istemiştim. Çevresinde sanki insana benzeyen ağaçlar vardı. Böyle iç içe geçmiş garip insanlar. Yine de aldırmadım ve suya girdim. Fakat suya girer girmez havadaki gaz ciğerimi deldi. Burası neredeyse tamamen zehirli bir yerdi. Maskenin işe yarayıp yaramadığını görmek için maskeyi taktım. Kısa bir süre sonra da maskenin işe yaradığını anladım. Buradaki taş burunluların üzerlerinde kükürt izleri vardı. Muhtemelen yerden biten bu sarkıtlar tuz ve kükürtten oluşuyordu. Yanımda kazma getirmemişim. O yüzden baltayla vurup denemeye karar verdim. Fakat baltanın hiçbir etkisinin olmadığını anlamam uzun sürmedi. Neyse, bir ara kazmayla gelir denerim artık. Çok değişik görünen bir kaya burunla karşılaştım. Yani kaya burun demektense kristal burun demek daha mantıklı olacak. Yine de o da çok dayanamadı. Buradaki kaya burun popülasyonu bir hayli fazlaydı. Bu da güvercinin kendini geliştirmesi için iyi bir fırsat tabi. Biraz ileride çevresinden mor dumanlar çıkan bir dikili taşı kesti gözlerim. Ona doğru gitmeye başladım. Dikili taşa yaklaştığımda yeniden yozlaşmaya başladım. Ve üzerindeki parıltılar dikkatimi çekti. Bileziğimi taşa yaklaştırdığımda taşın tamamı parlamaya başladı. Ama ne olduğunu hiç anlamadım. Yine de daha fazla yozlaşmaya maruz kalmamak için taşın yanından ayrıldım. Biraz yakınlarda iskeletler vardı. Canlı iskeletler. Bir şeye tapıyor gibi görünüyorlardı. Onların icabına bakmak için balyozumu kaldırdım. Savaşçılarla güvercin uğraşırken ben okçuların icabına bakıyordum. Yaratıkların içinden zırh tabakalarıyla beraber Stellfire'lar buldum. Kalın deri ve kürkler de cabası tabi. Hepsinin de içinden farklı farklı şeyler çıkıyor. Ben de hepsini alıyorum, lazım olur. Biraz daha ileride giyim kuşamı daha farklı bir iskelet vardı. Muhtemelen bu küçükler ona tapıyorlardı. Ben cesetleri yağmalarken büyük olan arkamdan gelmiş. Aklım gitti bir an valla. Ama cesetlerden ham gümüşler buldum. Güvercin büyük olanın da icabına bakmayı başardı. İçinden de bir cacık çıkmadı. İskeletleri temizledikten sonra yapının içine girmeyi düşündüm. Fakat içeri girdiğimde açılan bir kapı mapı hiçbir şey yoktu. Burayı böyle koruyorlar diye iyi bir şey var sanmıştım. Sırf havacıva yani. Yine de asıl amacımı hala unutmadım. Yerleşimi aramaya devam ettim. Yol üzerinde dört ayak üzerinde durmayı öğrenmiş kaplumbağaların ağ babasıyla karşılaştım.
Güvercinle beraber saldırmaya başladık. Arada bir beni sıkıştırmayı da başardılar tabi. Neyse ki çok güçlü yaratıklar değiller. Ve hepsinin icabına baktık. Kaplanlardan sonra bir de jaguar öldürdük. Bu küçük vahayı geçtikten sonra da insan yapısına benzeyen binalarla karşılaştım. Muhtemelen aradığım yeri bulmuştum. Bu da beni bir hayli mutlu etti tabi. Tehdit oluşturmadığımı göstermek için balyozumu sırtıma aldım. Kapıdaki nöbetçiler bana bir problem yaratmadı. Burası bildiğin şehir gibiydi. Hiyerarşik bir düzenle beraber özenle inşa edilmiş binalar vardı. Merhabalar. Burası Sepermeru'ydu. Relik avcılarının şehri. Fakat şehirde görünmem beni açık etti. Casuslar beni ölüme terk edenlere haber vermiş olmalıydı. Yani her an bir saldırıyla karşı karşıya kalabilirdim. Bunun ne zaman olacağını bilmemem beni daha da tedirgin etti. Güvercine beni takip et demiştim. Fakat konuyu yanlış anladı. Gidip adamlara saldırmaya başladı. Ve güvercini düşürmeleri pek uzun sürmedi. Şimdi onu oradan kurtarmam gerekecek. Neyse ki kaçmaya çalışırken düşmüş. Adamların yanında değildi yani. Ona kalkıp beni takip etmesini söyledim. Fakat bu birkaç kez daha tekrarlanırsa ölümüyle sonuçlanabilir. Dikkat etse iyi olur yani. Buradaki insanlar öyle boş adamlar değiller. Bir hayli güçlüler. Bir iki kılıç darbesiyle beni bile yere indirebilirler. Şehrin karanlık sokaklarına girdiğimde bazıları üzerime çullandılar. En azından tek kişiydi. Bunun icabına bakabilirdik. Yine de buralarda pek gezmesem iyi olacak gibi. Yavaştan şehrin çıkışına doğru yol almaya başladım. Fakat karanlıkta çöküyordu. Şehirde bir han bulup orada dinlenmek en iyi seçenek olacak. Işıkları yanan gösterişli bir bina buldum ve oraya doğru yürüdüm. İçeri girdiğimde beni kurtaran yiğit savaşçı tam yanımda duruyordu. Ayrıca burada durup dansçıları izlemek beni yozlaşmışlıktan kurtarıyordu. Bir taşta iki kuş vurmuştum yani. Biraz Conan'la muhabbet ettim. Yeniden ona teşekkür ettim beni kurtardığı için. Ayrıca burada Prenses isminde biriyle karşılaştım. Çenesi düşüktü biraz ama kıyafeti güzeldi. O yüzden onu dinliyormuş gibi yapıp biraz inceleme fırsatı buldum. Sağda solda bulabildiğim kitapları okumaya gayret ettim. Hani bilgi bilgidir hesabı. Sen de bir dur şurada bir yerde. Başımızı belaya sokacaksın. Dansçıları izledikten sonra kendimi neredeyse yenilenmiş hissediyordum. O üzerimdeki ağırlıktan falan eser kalmadı yani. Yeniden doğmuş gibi oldum. Bu kadar mı fark eder? Gelmişken ortamın biraz tadını çıkarayım dedim. Bardakta durduğu gibi durmuyor. Kendimi biraz kaybedip sahneye çıkıp hünerlerimi göstermeye başladım. Conan da bu arada hayranlıkla beni izliyor tabi. Dansçılar güzel numaraymış. Bundan bir tane de ben alayım. Oynasın dursun öyle evde. Neyse, burada işimi bitirdim. Dinleneceğim kadar da dinlendim. Kafam rahatladı yani. Güvercine bir işaret çakıp yeniden yola koyuldum. Sepermeru nispeten benim evime yakındı. Fakat yolu uzatmamak için şu lanetli bölgelerden birinden geçmem gerekiyordu. Ben de kendime güveniyorum tabi.
Oradan gitmeye karar verdim. Evime en hızlı biçimde ulaşarak yeni hayvanları yetiştirmem lazım. Ayrıca yeni kölelere de ihtiyacım var. İlk savaşım yakın gibi görünüyor. Yol üzerinde bir maden girişine denk geldim. Burası terk edilmiş bir gümüş madeniydi. İçeriye şöyle bir göz attım. Fakat burada oyalanmaya niyetim yok. Bugüne kadar elde ettiğim her şeyi kaybetmek istemiyorum. O yüzden hızlı bir biçimde evime gidip hazırlık yapmam gerekiyor. Biraz ilerledikten sonra şu garip görünen yere girmeyi başardım nihayet. Büyük surlarının girişini bulmak bir hayli zor oldu. Ama burası evime giden en kestirme yoldu. Burada garip iskeletlerle karşılaştım. Böyle mavi mavi parlıyorlardı. Ne olur ne olmaz diye balyozumu aldım elime. Bir anda etrafımızı sardılar ve diğer iskeletlerden çok daha güçlü görünüyorlardı. Birinin içinden ayı kafası buldum. Duvara dekorasyon. Bir başkasından da beyaz bir kurt kafası elde ettim. Fakat büyük olanları çok yakındaydı. Buradan hızlıca uzaklaşsam iyi olacak. Herkes için yani. Ve bu bölgenin de ismini çevrede yazan yazılardan öğrenmiş oldum. Buraya isimsiz şehir diyorlardı. Bölgede iskeletler, ejderhalar kol geziyordu. Bu da demek oluyor ki buralarda da gezmesem iyi olur. En azından şimdilik. Beyefendi artık bırakır mısın peşimi ya? Ben ev yolundayken bir kum fırtınası vurdu bölgeyi. Neyse ki maskem var da bu durum beni etkilemeyecek. 4 maltızın ortasında dikilen bir adamla karşılaştım. Eğilsen de yüz yüze konuşsak. Kum fırtınası geldiğimde arkamdan bir de iskelet geldi. Ve iskeletten bizim diyarda çok önemli olan bir şey elde ettim. Gri lotus çiçeği. Çok nadirdir. O yüzden onu yanıma aldım. Sonra da bu ne olduğunu anlayamadığım abiyle konuştum. Bir şeyler anlattı ama kulağıma falan kum girdi hep. Hiçbir şey anlamadım. Bir de karanlıktan göz gözü görmüyor. Tek isteğim yolu bulup evime gitmek. Tüylerim diken diken oldu yani, garip bir yer burası. Ve ben daha yoldayken o vahim sesi duydum. Bir borazan sesi. Saldırganlar evimin olduğu yeri keşfetmişlerdi. Yani biraz acele etmeliydim. Neyse ki isimsiz şehrin çıkışını buldum ve evime yaklaştığımı da hissediyordum. Şu kayalar bizim kayalar işte. Evime geldiğimde hızlı bir biçimde hayvanları ağıla yerleştirdim. Kum fırtınası geçtiği için ağır miğferimi giydim. Güvercinin üzerinden onun işine yaramayacak her şeyi aldım. Yemeği de kalsın tabi. Tüm malzemeleri yavaştan kutulara yerleştiriyorum. Şöyle dekorasyonları da rastgele asmaya başladım. Yıkılma ihtimalim olmasına rağmen dekorasyonları da yerleştiriyorum. İtibardan tasarruf olmaz derler. Ayrıca kendim için yeni bir zırh yapıyorum. Bu zırh beni çok iyi derecede korurken yanımdaki yoldaşı da gazlayarak daha iyi savaşmasını sağlayacak.
Güvercin için hafif zırhlar yapmıştım. Onun zırhlarını da ağır zırhlarla değiştirmeye karar verdim. Kendim yeni zırhlarımı giyiyorum. Öncekinden daha iyi olduğu her halinden belli. En azından kapalı her yeri. Bu da hala uyuyor. Birader, alo. Kalksan mı acaba? Geliyorlar da çünkü. Neyse, ona yeni zırhları veremedik. O yüzden üzerimdeki ağırlığın tamamını kutulara boşaltıyorum. Fakat kötü bir şey var ki üzerimdeki zırh çok ağır. Yani zırhın kendi ağırlığı bile beni yavaşlatmaya yetiyor. Güvercinin eline de baltayı verdim. Gelenlere karşı muhtemelen daha etkili olacak ve ilk dalga gelmeye başladı. Goriller gelmiş. Biraz fazla geldiler yalnız. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Bazıları biraz iri kıyım. Büyükler yani. Düşen yaratıklarımı kaldırmaya gayret ediyorum. Neyse ki Oscar bir hayli iyi dayanıyor. İlk dalganın icabına bakmayı başardık. Fakat kısa süre sonra yeniden toplanacaklar. Toparlanmamız gerekiyor. Hareket kabiliyetimi arttırabilmek için zırhlarımdan bazılarını çıkarmaya karar verdim. Çıkardığım zırhları güvercine giydirdim. Bu arada ikinci dalga üzerimize geldi. Hem de ne dalga. Dalga dalga geliyorlar. Bizimkiler de uyuyor içeride herhalde. Kaplanları ve sırtlanı kaybettik. Yani iş sadece Oscar'a ve güvercine kaldı. Birader bir el mi atsan acaba, dışarıda canımız çıktı da. Güvercinin yeni zırhlarını da giydiriyorum. Ayrıca dışarıdaki gorilleri falan da kesiyorum tabi. O kadar geldiler, boşa mı gitsin? Bir yandan da gelmeye devam ediyorlar. Fakat kısa bir süre sonra yetiler gelmeye başladı. Umuyorum bir şekilde haklarından geliriz. Bir de boss mu geldi? Yetinin birini indirdim indirmesine de boss'u ne yapacağız bilmiyorum. Herkes düştü ve iş tamamen bana kaldı. Fakat yavaştan evi de yıkmaya başladılar. Geriye sadece boss kaldı. Geyikle beraber üzerine çullandık. Bizim derici de nihayet geldi. Fakat güvercinin nerede olduğuna dair en ufak bir fikrim yok. Kara yetiyi köşeye sıkıştırmayı başardık. Derici bıçakla vurduğu için ciddi şekilde kanamaya sebep oluyor. Ayrıca yeti köşeye sıkıştığı için hareket edemiyor. Bu şekilde icabına bakarız herhalde. Maşallah dediğim 2 gün yaşadı. Yeti içeriden çıktı. Fakat hamlesini yapmasına fırsat vermiyoruz. Ardı arkasına darbeler indiriyoruz. Derici düştü. Kara yetiyi indirmeyi nihayet başardık. Fakat çok fazla kayıp verdik. Derici hala sağlam. Son kez yere düşmüştü. Ölmek üzereydi. Neyse ki onu kaldırdım. Ev biraz tahrip oldu. Ama çok problem değil. Bu savaşın parlayan yıldızı Oscar'dı. Birçok düşmanın tek başına hakkından geldi. Güvercin ortalarda görünmüyor. Muhtemelen ölüp parçalara ayrıldı. Ya ben de ganimeti toplayayım tabi. Fakat bir sonraki saldırıya daha iyi hazırlansam iyi olacak. Çünkü bu iş böyle yürümeyecek. Yani ben yapacağım, onlar yıkacaksa problem büyük. Goril cesetlerini temizleye temizleye güvercinin de cesedine ulaştım. Bize çok faydan dokundu güzel insan. Yattığın yerde rahat uyu. Tabi onu da kesiyorum. Büyük gorilden bir iskelet anahtarı daha elde ettim.
Yine de nispeten kolay bir saldırıyla karşılaştık. Yani evet, bu kolay olandı. Şansım yaver gitti diyebilirim. Bir sonraki sefer böyle olmayabilir.